Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün yeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Savaş başlıyor. Arjon <clears throat> Arjidon düşman asla karşı koymayacağı kadar isabetli ve yık yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Ne yapayım? Arjon heykelini yıkın. Aa, ben hiç bilmiyordum. Arkadaşlar, aa biliyor muyduk lan? Ben bilmiyordum arkadaşlar açıkçası. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar. Hemen geçtik. Videoyu durdurup. Mükemmel bir geçiş yaptım. Arkadaşlar galiba benim e, arkadaşlar sizde böyle kaleler var mı? Ben bilmiyorum da. Çünkü bu kaleler ben oyun normal yüklediğimde vardı. Arkadaşlar hiç bakmayın şuradaki elmasıma arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu gerçekten kendim yaptım. Arkadaşlar arkadaşlar demekten kafam. Arkadaşlar Arka Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar size arkadaşlar arkadaş arkadaşlar bu elması ben kendim yaptım, evet. Bu elması ben kendim yaptım. Nasıl arkadaşlar, iki yıldır uğraşıyorum yani. Arkadaşlar ben size onu söyleyeyim. Ben zaten bir sürü şey aldım buradan. Gerek yok hocam. İyi bilen bilir. Kuyusu asla korkmam arkadaşlar. Pusu. Atla dostum. Arkadaşlar bir, bir şey yapmamak gerek yok zaten. Direkt al vayı. Ver kardeşim. Hadi gidelim. Bir dakika. Ha, tamamdır. Tamamdır. Gelin gelin. Gel buraya. Dostum buraya gel. Dostum benden kurtulamazsınız. Biliyor musunuz? Ağzınıza vururum böyle. Böyle. Arkadaşlar bunlar çok kolay. Bugün size ne yapacağız dersiniz arkadaşlar. Bugün sizle hiç adam yaratmadan, hiç para, yani para derken öyle ondan öyle bahsetmedim. Yani bugün sizle bütün e, bütün her şeyi çılgın modda sadece bu iki devle geçmeye çalışacağız. En fazla beş kere çağırabilirim devi. Koşu. Koşalım. Koş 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 koş. Dostum geliyorum. Ya arkadaşım gel. Dostum gel. Allah bismillah. Allah. Düş lan. Arkadaşlar bu dev ne yapıyorsun? Şak. Suratına çaktım bir tane. Lan niye hasar almadım? <clears throat> Yallah. Arkadaşlar Stick War üç bozdu ya. Arkadaşlar niye biliyor musunuz? Ben ona hiç bölüm geçemiyorum yani. Zor bayağı. Mekanikleri şimdiki gibi değil. Çok zor.
Bayağı zor yapmışlar oyunu. Bir de bizim abi ağabey nerede? Saldır desem gelir mi? Ha bak geliyor. Gelin gelin, burada parti var. Parti var kardeşlerim, gelsinize ya. Kö Oha lan. Ne kadar boss şey zombi çağırdım. Tamam öldürdük biz, sıkıntı yok. Tamam gelmenize gerek yok, hadi bay bay. Defend. Saldırsa vazgeçtim. Bunları ben öldürmeyeceğim arkadaşlar. Gelin gel arkadaşlar gelin. Gelin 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 gelin. Dolaşın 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 dolaşın. Siz öldürsünüz, ben inanıyorum. Tam tekme atacaktım be, geberdi. Dostum. Hmm, tamam. Tamamdır dostum dostum. Hmm, şey yapmama gerek yok herhalde. Tamamdır. Şu şuraya. Evet, ne diyecektim? Bu bölmede de arkadaşlar sadece mavi kalkanda kalkanla geçeceğiz. on tane sadece. iki, üç, dört, beş. Ben beş tane yeter. Bana beş tane yeter. Yetmezse beş tane daha kullanırız. beş tanesi de biterse yenilirsek yenilmiş olacağız. Bir dahaki bölmede arkadaşlar, bir dahaki partta hangi devi hangisini kullanalım? Mesela şu iki tane zombi olabilir. Bununla geçebilir. Arkadaşlar bu arada yarattım. Özür dilerim, bunlar bir şey, bir şey olmayacak. Biz zaten kazanacağız. <clears throat> Mesela taç da olabilir. Sadece taçla nasıl kaçan kazanacağız onu bile bilmiyorum. Sadece şimşekle de olabilir. Bilmiyorum işte. Yaparız bir şey. Hadi yık. Yıkın. Kolay zaten yıkılacakları belli. Evet ben demiştim. Demiştim. Öyle. Hadi devam. Devam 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 devam. Arkadaşlar buraya ben biliyorum artık. E, klasik gelmeye başladı. Tamam yükseldim. Arkadaşlar artık oyun kadrosuna sığmıyor. O kadar büyük ki. Neyse. Bu arkadaşlar dediğim gibi bir sonraki hafta. Neyse. Şimdiki de arkadaşlar bunlara geçeceğiz.
Gold is great. Stay behind me.
beş tane.
I'll take care of this. I'll take care of this. Gold is great.
bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Sen dört, sen tam beş tane. Hadi ileri. Merak altın harcamıyorduk arkadaşlar. Unutturmayın. Devam, koşun arkadaşlar. Hayır sen kimsin? Ben Golden Ghost Goris'im burada. Sen normal kalkanlı be olarak beni mi yeneceksin? La ben az önce bilmeyerek kalkanımı mı attım? Ya ben başka ben başka kalkan istiyorum hocam. Hocam ben başka kalkan. Tamam. Tamam at şu mız mızrağı at kardeşim. Kardeşlerimiz oha bin iki yüz vurdu. Hadi herkes mızrağını atsın dostları. At mızrağını. Vur. Lan atmıyor musunuz? Mızrak falan.
Mızrak. Yallah. Bir üç yüz altmış vurdu. Lan hadi mızrak atın da. Arkadaşlar mızrak falan atmıyorlar. Yallah. üç yüz altmış üç yüz altmış ölüyorum zaten ben bunlara. Hmm, kutu açılımı dostlar. Arkadaşlar kutu açılımı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Neden sadece burayı güçlendirdim? Arkadaşlar, arkadaşlar tabii ki de şimdi şimdi arkadaşlar sadece bu okçularla yapacağız. O yüzden nasıl lan? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar gelin. Al al bir sürü bir sürü. Aa, altınızı bitiyor yirmi beş bin. Al al. yirmi beş bin kaldı. Evet, bunu yapmak bayağı zor. Ve bunları arkadaşlar har bu altınlarımı harcarken gerçekten işim gidiyor ya. O kadar uğraştım şeyi. Şimdi e, gerçek hayattaki hiçbir şeymiş gibi harcıyorum hocam. Neyse şimdi ne yapacaktık? Bundan on tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu da son on. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. on tane var. Atak tabii ki. bir, iki, üç, dört, dört, sekiz, dokuz, on. Tamam. İsterseniz kendinize sayabilirsiniz. Öf, biz bunları öldürürüz ki rahat. Hocam rahat öldürürüz biz bunları. Hadi vurun lan. Hızlı olun azıcık öleceğiniz. Eee, canlar öyle gitmedi. Arkadaşlar kolay bir bölümdü. Ne yapalım hocam? Yani kolay bir bölümdü. Ne diyeyim? Bunlar da boş ver artık. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar sadece bunlarla yenmeye çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şaka yapıyor. Şaka. Arkadaşlar sadece bu Archon yağmuruyla yenemezsek bu bununla ve bununla yeneceğiz. Tamam mı? Bu ver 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 ver. Bir de sadece bir tane Golden Ghost'larız. Şimdi sadece bir tane Golden Ghost'larız ve bundan. Onu da ben seçeceğim zaten.
Archidons, fire! Archidons, fire!
Archidons fire. Yallah. Yeneriz diye düşünüyorum. Lan sekiz sekiz niye vuruyor? Vurma dede. Bak sana kötülük yapmak istemiyorum dede.
Archidons, fire!
Lan kaç tane? Kaç tane dede var?
Archidons, fire!
Dedelerim yardım edin. Gir.
Spartans, let's
bin iki yüz altmış vurdum bir tane. Abi insanlık hali kardeş.
Archidons, fire!
Yeneceğim ki abi. Beni asla öldüremez bunlar arkadaşlar. Gel öldürsün bahse girelim. Öldürsün bahse girelim arkadaşlar ya. O sırada öl, e, ölen Spartan. Bana mısın demiyor kardeşler arkadaşlar. Açtık. Hareket sal. Tamam kardeşim, bunlar klasik. Tamam. Bizim için hangisini yükselttiğimiz için önemi yok. Ne demiştik? Şimdi sırada lan ne alıyorum? Bunu. Evet bu. Bu, bunu yapacağız şimdi. Al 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 al. Aldık. Arkadaşlar bunlar bayağı güçsüz olduğu için ee, güçsüz değiller arkadaşlar, on tane yapacağım. Çünkü birisi vururken birisi de can basarsa yenerler. Ben inanıyorum. Neredeler? Neredeler onlar? Nerede? He, burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Lan bu sizin ne ara canınız gitti? Koş hadi vurun. Arkadaşlar anladığım kadarıyla bunların vurma özelliği de vardı. Lan bunların vurma özelliği yokmuş arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi on tane bundan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koş koş. Koşun koşun. Yeneriz ki abi. Hiç tereddüt etmeden. Ay şimdi gel. Kanka sen şimdi bizim gel kalemize yık, ben bir daha da video atmayacağım ha. Oğlum bak beni korkutmayın ha. Ölersek sizden sorarım. Hadi can basanlar nerede ayrıca? Ya sizin ne can, nasıl can arkadaşlar, bu bu kazıcıların nasıl canı gidiyor ben onu anlayamadım. Atın koçlarım. Atın atın. Oyun çökecek diye korkuyorum ben. Hadi hadi. Çok az kaldı. Vurabilir, öldürebilirsiniz kaleyi. Kaleyi öldürmek mi? Arkadaşlar böyle böyle bir şey böyle bir şey olmaz dostum. Neyse devam bunu. Bunu yaptık.